Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu daha beraberiz. Bugün golsüz acıyla militeri temizleyeceğiz. Gel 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 hacı.
Bugün dilsiz Ferhat lan.
Bıktık artık kebaptan. Oğlum ne oluyor orada lan?
Kanka.
Bir dakika kanka geliyorum dur.
Kanka buraya iki tane <laughs> iki, iki tane indi, gitme oraya.
Bir gel. Bir de soldan geliyor.
Geliyorum.
İki. Benim leşimi çaldınız. Bedelini çok ağır ödeteceğim size. Yumrukla şunu, yumrukla.
Yanımda adam var.
Kafanı görüyorum senin. Bir saniye. Bak şimdi. Bak yanlış aldım. Oo nasıl sıkıyor lan pezevenge bak. Baydım. Baydım, o da arkadaşı beni aldı. Tut beni direkt. Yemin ediyorum şu an açıkta bak, bak, bana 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 gösteriyor şu an, bak bana gösteriyor.
Info var mı? Info.
Haydi ya kafamda şuradan gösteriyor.
Marked a location.
Burada bir adam var. Kanka mermim bitti ya. Bitir lan onu. Bitir lan onu.
Tamam bu baygın.
Çalarlar çalarlar bitir. Vallahi mermim bitti lan.
Tamam.
Mermim bitti mermim. Geliyorum ben, gel geri.
E, evin
Geri çekil geri çekil.
o da öldü. Hayırlı olsun.
Hayırlı işler, bol kazançlar abi hayran.
Hadi bakalım.
Koş koş koş, fişeğe doğru oynayak şu soldan.
Düşmüş bile lan fişek.
Hmm, yeni düştü ya daha. Bunlar fişeği alıp tepeye mi çıktı neydik? Müdür. Aa geliyor geliyor fişeğe geliyor fişeğe geldi bak.
Buraya girmemişler.
Marked a location.
Geldi fişeğe geldi. Abi de buradan geliyor.
Geliyorum hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Fişeğin dibinde adam var.
Geliyorum.
Oo çalamadım. Kanka şuradan bir yerden sıkıyorlar ya.
Nerede sıkıyorlar lan?
Marked a location.
Abi de şurada. Çek şunu çek şunu çek şunu çek şunu.
Marked a location.
Dur bekle. Bunu açtı önüne. Haydim.
Sen hangisini baydın? Ha şunu mu? Tamam.
Yukarı
Tamam bayıldı.
Watch out!
Bir dakika bayıldı bayıldı. Şunun arkasında baygın. Bir saniye abi. beş elli altı mı bitti?
Öldü kanka.
Daha var mı orada? Fişeğe bir bakmamız lazım bizim ya.
Benim baygın leşi gelmedi. Tamam aldım.
Oy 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 kardeşime bak lan. E bunu almışlar. Buraya bir tane adam vurdum ben. Bu nereden burada? Tamam. E bunun da U M P'si var.
Adam var, adam var, adam var. Ferhat adam var.
Nerede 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 nerede?
Galiba. Aynen.
Tamam bir saniye indiriyorum. Göremedim.
Arkada bot varmış. Vur şunu.
Çeksene onu.
Tamam aldım.
Şuraya gidiyorum.
Mark.
Vallahi.
Hı hı. Oo, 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 oo.
Aha.
Kulağımın dibinden vurguladı.
Marked a location.
Vallahi billahi. Bir dakika ben şu iki x takayım şuna. Nerede? Nerede?
Watch out!
Bu ağaçta.
Tamam bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir daha göstersene aynı yerde. Baygın. Oğlum çok kalabalık bunlar. Çok kalabalık. Hepsi bitti be.
Bittiler.
Vallahi bitti bitti.
Bir tane ağaç dibi.
Ne açtı bir ne? Aa gördüm tamam.
Kanka var orada.
Baydım. Oğlum ne oluyor bu üç kişinin? Oğlum bunlar farklı mı bak. Ay burada bunda burada bir şey var ya bak.
Aynen farklı bunlar.
Şu an hiçbir şey anlamadım. Bunlar burada bir şeye döndürdüm ama bir sprey transfer yapmışım. Abi bunu aşağı kadar. Aşağıda bir yerde bir adam vurdum da. Aa!
Aha aha burada.
Gördüm gördüm tamam gördüm bir dakika. Alıyorum kafasını bir dakika. Bir daha göstersin alacağım kafasını. Göster.
Neredeydi tam bir uzatsana ya.
Açtı bir.
Marked a location.
Yedi bir tane. Bir daha yedi bitti tamam. Bir yerde bir mermi caplayacak bize haberin olsun. Bunun, son vurduğumuzun eşi nerede?
Tamam dur. Dur dur son diyor Türk bunlar.
Oy oy sen ne yaptın ya? Para aldım. Dürbüne ihtiyacın var mı?
O M yirmi dört var.
Hacı adam var lan önümüzde. Bot vurdu bir tanesi önümüzde bak. Dikkat et. Lan yapma dur. Dur yapma. Kanka bir tane şurada bak ha. Şurada bir yerde bak.
Marked a location.
Şurada bir yerde bir tanesi bot atıyordu, indiremedim. Üçüncü seviye kaskı varmış ya.
Kelleyi aldım, kelleyi aldım.
Hangisinin? Oğlum bir saniye.
İki baygını var.
Hangi tarafa sıktım?
Bura aşağı düştü,
Watch out!
Oo.
aşağı düştü.
Şey, abi de bir tanesi şurada tamam. Tamam bitti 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 bitti.
Tamam.
Bitti değil mi bunlar? Aşağıda bot vardı bir tane.
Bitti kanka. Ee, yalnız aşağıda biri daha var.
Tamam. Okey. Gördüm bir tane daha var bir saniye.
Adam var.
Bir dakika. Yok onu vurma. Ona ben bir headshot çakayım.
Vurmayayım mı?
Ona ben bir headshot çakayım ya M yirmi dörtle. Vurdum tamam.
E, aynen durmuş kanka yolun ortasında adam.
Nasıl yol ortası adam oğlum? Oraya niye de?
Bas mavi evlere geç, mavi evlere geç.
Adamlar mavi evler değil mi? Hareket ediyor geri, hareket ediyor geri.
Yo yo.
Oğlum burada bak bu, bunu geri kapan ne yapıyor?
Bas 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 adam bas adam tek kişi galiba.
Ne tek kişisi oğlum?
Yapma be. Durdu. Durmadı. Gidiyor. Yo, durdu.
Durdu.
Yeni indi arabadan. Arabanın arkasında. Araba patlak. Bir saniye şu sağdan bakacağım. Evin içinde, tamam bir dakika.
Adam evde.
Evin içinde. Bak baga düştü lan benim gibi. Aşağı atladı.
Can çok az.
Aldım aldım. Ha burada gel aldım.
Geldi, araç geldi.
Masa açtı.
Araç geldi.
Gelsin. Geri gitti.
Nerede? Ne tarafa gitti?
Şu tarafa gitti de.
Marked a location.
Sen boş ver arabaya bin, bunları boş ver bunları.
Bayağı gitti oğlum onlar.
Boş ver boş ver. Çemberimde gül oya, görmedim doya doya. Çatıya çıkart gel. Adam var geliyor. Adamlar geldi. Bomba çekti. Sen mi çektin? Okey. Ah.
Ben çektim bombayı.
Okey tamam. Adam görüyorum lan ben şu an. Bak indireyim mi? Baygın bir. Of be, canın yok senin be. Lan sis atma be. Canı yok, yemin ediyorum canı yok ya. Bir daha baygın lan.
Basak mı?
Öldü. İki baygınlar var. Bas bas, geliyorum, arkandayım. Arkandayım bas. Bir dakika. Bunların buradan haberi yok bizden. Tamam.
Selamun aleyküm.
Dur kalkmış bir tanesi. Damda.
Dur bekle.
Dama mı çıktın? Oğlum.
Aşağı atladı, balkona atladı.
Ne balkona atladı? Tamam bitti bitti gel. Hepsi bitti gel. Şeyhin kapısını kapatmış. Ee, çatının M yirmi dört var. Ya dört attım. Uza, uzatma attım.
Adam benden geçeyim derken sana tutuldu.
Hmm. Kastı lan. Kanka kastı lan.
Ne demek kastı?
Vallahi kastı bak, dikkat et. Bir yerden üstümüze hurra çullanmasınlar.
Drop düştü.
Drop'a mı geliyor acaba? Dikkatli ol lan. Lan. Adamlar burada lan.
Marked a location.
Dört kişiler, dört kişiler. Tepeye çıkıyorlar. Drop al gidip as as. A V M yok lan bende. Ne A V M'si?
Adam var şeydi lan.
Lan dur.
Ha nerede adam nerede? Tepede adamlar işte.
Araba dibi.
Abi gel gel. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin kanka, arabaya bin. Kanka arabaya bin, arabaya bin.
Arabayı patlatayım mı?
Oğlum yukarıda adam var. Ben yanlış adama sıkıyorum iki saattir.
İndim indim bas. Bas.
Abi bunlar biraz, biraz da tepede lan. Kanka biraz da tepede bunlar.
Tamam. Hayır aşağıya insene.
Tamam tamam. Yo yo bırak.
Adam aşağı iniyor. Adam aşağı dur buraya dur.
Gördüm gördüm tamam.
Ferhat durur musun?
Gördüm gördüm gördüm. İşine gidiyor.
Öldü o.
Adam orada hala, adam orada, adam orada. Ulan yemedin mi be?
Bayağı yediler.
Şurada.
Marked a location.
Bunun diğer ekip. Aa yapma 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 yapma. Yedim yedim. Bir tane daha arkadaş var bir yerde bunun. Döneceğim bir saniye bekler misin? E, bir tanesi nerede? Bir tanesi nerede? Kanka bir dakika göstermesene bir can, canını Aa, gördüm tamam, çekeceğim onu bekle.
Baydım.
Yedi bir tane o. Daha direlemez. Sen bir boostunu fuller misin? Bekle bana gösteriyor bana gösteriyor bekle.
Pusuyor.
Tutamıyorum bekle. Düştü tamam.
Tamam o da aldı. Onu da gitti tamam.
Bıktım artık kebaptan.
Diğeri nerede?
Bunun arkasında arkadaşlarına gidiyor. Yedi bir tane.
Adam iniyor iniyor iniyor.
Yedi bir tane gel. Oynadım. Oynadım. So- a- yukarıdan oynadım. Bomba çektim.
Al Hacı Bekir
Aa beş elli altı bitti.
Ya Allah dedim.
lokumu.
Ya Allah dedim.
Şimdi patlayacak.
Geliyor. Geliyor. <laughs> Aha düştü bir tanesi.
Patladı.
Dibimde yakın.
Çok atma bombayı.
Baygına sıkmışım lan. Yakın. Bana geliyor. Bana oynadı. Yes be!
Hepsi lan.
Yatın lan aşağıya.
İşte bu.
İşte bu be. iki bin iki yüz kırk dört hasar. Çok temiz maç oldu be. Evet arkadaşlar, toplamda yirmi yedi kill ve üç bin dokuz yüz hasarla çok güzel bir maç oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı ve halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Yeah.